Babayı görüyor musun Ram?
Kötü. E, iyisi değil ki.
Öyle mi?
M beş. Ne söyleyeyim? Fox'ın orada çekeyim mi seni?
Yok ya, ne yapacağım onu ben ya?
He?
Burası ne? A V M mi?
Hangisi?
Bu karşısı. Değil mi?
Ya yok yok. Bunların hepsi şey. Business office abi.
Ha, özel business office.
Bunlar öyle normal şahıs girmez. Hepsi içinde finansla ilgili insanlar. Bak orada mesela görüyor musun? O şeyden geçmeden geçemezsin yukarı asansörden bile özel kartın olması gerekiyor.
Hmm.
Bak adam bekliyor ya solda.
Hı hı.
Göster orayı. Turnikeler var. Bütün binalar öyledir burada. Özel I D kartın olması gerek, scan yapıyorlar burada. Şu çıkanlar mesela hepsi bak çıktılar ya şimdi.
Hı hı.
Ya finance'tir ya I T tech'tir.
Gördüm.
Şehirde gördüğün insanların yüzde altmış yetmişi finansla alakalı abi. Yani para. Para burada abi. Allah Allah. İyi oldu geldiğiniz ya.
Ha?
İyi oldu geldiğiniz.
Tabii canım, hava aldık hem gördük hem artık kafada netleşti. Arkadaşlar maalesef I D numarası, sosyal sigortası numarası olmadan bir şey vermiyorlar.
Sen bunları söyleme ama videoda.
Onu da öğrendik.
Devam.
Niye söylemeyeceğim?
Bunları yayın.
Herkes her şeyi söylüyor YouTube'da ya. Niye? Ne alakası var abicim?
Yayınlama abi ben.
Niye yayınlamayacağım? Sebep?
Tamam.
Sebebi söyle bakayım. O da bilmiyor.
Hayır.
<laughs> He, ne alaka?
Sen ileride yasal olacaksın.
Tamam ama bu garan şey gerçek bir şey. Anormal bir şey yayınlamıyorum ki.
Ama sana e, zararlı olacak hiçbir şey yayınlamam.
on dört dolar.
Kalite, hep kalitesiz şeyler var.
Burada mı çekileceğiz?
Yok lan, Times Square'a geldik. Sağda, sağdan gideceğiz Columbus'ta. Bir tane Columbus'un heykeli var, sen oraya git.
Kolom. Muzo'ya geldik. Okul var burada, Kaplan diye. Oradan bir kayıt alacağız. Etraf Türk kaynıyor. Okulun yüzde sekseni Türkmüş.
Kanadalılar geliyor. Kardeşim memnun oldum.
Aa. Asansöre mi ineceğiz? Asansöre mi ineceğiz? Yürüyerek çıkalım. <laughs>
Yürüyerek çıkılmıyor abi.
Ha, bana spor olur. <laughs> Ben şimdi kırk kilometreden sonra benim de Levent.
İsim neydi senin? Mehmet. Mehmet Mustafa. Evet.
Memnun oldum kardeş.
Instagram'da bilirsin. Bir soru olursa yazarsın bana. Ama zor bulursun, çalışırsın.
İngilizcesi iyidir arkadaş.
İşte bakalım daha zaten.
Yukarı çıkıyorum.
Levent her şeyi şöyle çeker zaten.
Şimdi fark ettim. Boyun benden bayağı uzunmuş ya.
Ben mi? Biraz uzunum ya. Ha. Gel.
Ha.
In the different floor.
I come in kaptan.
Hangisi? Burası burası öyle mi? Sen alırsan al Instagram'ı. Sorun olur.
Ben de kayıt olacaktım buraya ama şimdi ihtiyacımız yok.
Ne abi? Ee, Muzo M Y C East Rize. Görürsün zaten.
Kart alayım baba.
Bir sorun olursa çekin. Tamamdır abi, çok sağ olasın. Bir dakika. Yok valla kafana takılan bir şey olursa gönülden ne gelirse yaparım. Tamam, görüşürüz. Barış görüşürüz.
Kart alayım da bulunsun.
You can talk to her about it tomorrow.
Uh, tomorrow, okay.
Yeah, if you want to email her the specific information and then come back tomorrow, then she'll see it.
Okay. Okay, maybe uh, J- my Japanese agent. Uh,
At gmail dot com. Seven seven.
And the student's name?
Uh, his name is Enes. E N E S. Other his name is Furkan. F U R. Yeah, you got it, Furkan. Yeah. <laughs> I think you get it.
That's the, that's the
<laughs> Levent, Levent çocuğun ismini söyledim, Türkçe yazıyor ben.
Aşağı mı iniyoruz? Oo. Baba yine koştura koştura gidiyor. Aa. Hah. Baba koşturuyor da ben koşturamıyorum ki. Bıraktı beni gitti bak. Hi, how are you? Can I photo with you? Can I photo with you? Şurayı aç. Aha bak şurayı aç. Aç oradan al.
Biraz adam eksik.
Şöyle.
Kapat.
Bu ne ya? elli dolar, yirmi dolar niye öyle? O kadarlık bilet mi var?
Bir dakika. Bir dakika. Nereye gideceğimizi sağlıyorum. Columbus elli dokuzdayız. Bir Van Cortlandt diyor.
Ne pis şehir lan bak. Haritayı değiştirmemişler. Pis herifler.
Buradan giremeyeceğiz o zaman. Bir dakika.
Hayda bir daha yukarı mı çıkacağız? Eyvah.
Dışarıdan çıkacağız.
Eyvah.
Evet, evet. Buradan. Gel devam. Onu çıkar, çok komik duruyor. Çok komik duruyor. Devam. Çantanın içine koy.
Allah'ım yarabbim. Seni nasıl Amerika'ya aldılar? Şikayet edeceğim seni. Şu Amerika'dan bir kovsunlar seni.
Yarışanlar hep böyle. Şunu çıkar ya. Bedelini görsünler. Vallahi.
Şimdi yakışıklı bedenimi görmesinler. Ya sana ne ya?
Vallahi ben sana bak, ben sana burada diyordum ha fotoğraf çek.
Yok ya. O zaman yolun ortasına geçiyorum gel.
Yok be, dönüşü yaparız gel.
Ya karanlık çökecek. Karanlık çökecek.
Gel Rus şeyine gidin.
Ha. Yürüyerek mi gideceğiz abi?
Bak şuradan gel.
Sen bana eziyet için mi geldin dünyaya?
Amca ben sana söylemedim mi?
Kayıttayız ona göre. <laughs> Ne dedin demin? Söyle bakayım. Gele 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 gele. <laughs>
Dedim adama bak yürüyemeyeceksin, sakat sakat beni bir şey yap.
Sakat sakat. Yürüyorum. Eyvah baba geliyor baba. Hemen. Baba. Ama bak baba diyorsun bakmıyor. Yes, too much, yesterday.
Oh, okay.
Thank you.
Bugün mü?
<laughs> Bugün mü bitti diyor ya.
Taşak geçirdi. Hala koşuyorsun.
Hala koşuyorum gibi. Bak gördün mü? Dikkatini çekiyor insanların. <laughs> Evet sayın seyirciler, şu an New York'ta Central Park'ın karşısında demir altında yürüyoruz karşımızda. Muzo ve Levent Ağaoğlu. Ulan ben hızlı yürüdükçe açılmaya başladım ha. Bir daha koşsam mı ne yapsam? Bak bak bıraktı beni nasıl gidiyor bak bak. Arkadaşlar şu şu giden var ya Muzo parmağımla gösteriyorum. Geberteceğim seni Muzo, bir iyileşim. <laughs> Nasıl kaçıyor bak, nasıl kaçıyor. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Gel lan buraya, millet alkışlıyor beni. Gördün mü nasıl alkışladılar beni?
So you can't help me get my kids back. You can't fucking help me.
Hi. Ev beraber oldu oldu.
Oh, okay.
Ne oldu?
Ee, Perşembe ile Pazar günü. Thanks so much, sir. Thank you. I appreciate it.
He, Perşembe pazar günü.
We were confused because when I check with the Google, it said closed, but it's open, I think. But they say Thursday to Sunday, right? Okay. Yeah. Thanks, sir.
Perşembe pazar günü mü?
Perşembe ile Pazar günü. Thank you.
Akşamlar açık mı?
Ee, gece on iki. Midnight twelve, right, sir? Midnight twelve. Yep.
Şimdi bana çıkamaz mıyım ben? Ayağım sakat. Gelmişim buraya kadar. Ha? Ayağım leg very problem. Ayağım <laughs> My leg very problem.
Yeah.
My leg. Can you yes. Can you leave me in upside?
He don't live here and he's trying to use as an excuse. He run the marathon.
Thank you so much. Thank you.
Thank you, sir.
Çok ta oradan buraya kadar yürüdüm ben. Duygu, duygu sömürüsü yapsaydım biraz ya. Oğlum burada kala kala Amerikalılaşmışsın. Benim tarafımı tutacaksın. Bak döverim seni.
Herhalde senin tarafını tutuyorum oğlum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama bak bunlar öğren ondan.
Ha? Onu öğreneyim ben. Yani kimden bir yerden alabiliyorsak. Yeni belediye başkanı var ya New York'un, Eric.
Ee,
Aslında ona ulaşabilirdim zamanında. İhmal ettim. Yok, ona ulaşsaydım ben arama iyi yapar.
ne?
Green Card ondan alırdım yani.
Nasıl alacaksın lan onu?
Abi belediye başkanı abicim imzasına bakar ya.
Yok be.
Ya bu gözünü seveyim ya.
Yok oğlum, onun yetkisi yok.
Biraz yetkisi yok be abicim ya.
Nasıl bir yetki lan, manyak mısın? Öyle bir şey mi olur lan? Belediye başkanı sana kart mı verir lan?
Vermez, aldırır.
Yok öyle bir şey.
Evet. Bu yeni film ha?
Yok film değil o.
Dizi mi?
Bilgisayar oyunu.
Ha.
Biraz gerçekçi.
Değil mi? Ben de film sandım, yeni film.
Çok ünlü zaten Call of Duty. Çok ünlü.
Ben de ünlüyüm biliyorsun Amerika'da. Gelen geçen. Yani Times Square mı sağ taraf? He? Times Square değil mi?
Aynen. Bak bu ibne yanımızda polis olabilir. Şu ibne var ya. Şu ibne.
He.
Şu polis olabilir.
Ha.
Sen burada şaşırırsın. Bir polisler var. Baba.
Bizim orada da var enteresan ha.
Gizli polis ya.
Bu sağ taraf Times Square değil mi?
Topun düşeceği yer şurası.
Topun
Topun olduğu yer bunun üstü.
öyle mi?
He, yani sen çıkar.
Yılbaşında.
Tabii tabii. Buraya giremiyorsun zaten.
İnsanlar almıyorlar mı?
Giriyorsun çıkamıyorsun. İnsanlar altına şey bebe bebek bezi bağlıyor.
Ha, e pek to şaka yapıyorsun.
Ben anlatıyorum inanmıyorlar. Biliyorum şu.
Vallahi mi? Tuvalet muvalet koymuyorlar mı?
Abi Levent bu anasını sattım ülke yüz kat her bokunu biliyorum diyorum ya.
Ya onu sormadım.
Millete söyledim.
Tuvalet koymuyorlar mı?
Millete yok abi. Ee, adult diaper var ya yaşlı onu koyuyor.
Ha? Şaka yapıyorsun ya.
Tabii kapatıyorlar çünkü her yeri. Gel gel.
Aa. Oo, şuraya bakar mısın? Şöyle geçeyim. Neyse sonra çekerim. Bir de şurada mı çekilsek ya? Manzara bak. Işık mışık arkası çok iyi.
Times Square hayırdır lan?
Ya öyle değil. Orada değil ya. Şurada şurada. Şurada şurada bayrakla.
Yok be gel hadi.
Baksana arkaya.
Ben acıktım kahvaltı bile yapmadım ben.
Ben de yapmadım.
Sinirlerimi geliyor.
Oğlum biraz dur da böyle yan yana yürü, video çekiyoruz hatıra. İkimizden biri önce ölecek. <laughs> Ölmeden hatıra kalsın.
Talk shit about me every single fucking day. I do that because
Daha yeni geldim oğlum. Tabii tabii ben de.
<laughs> Öyle adamı çekiyorlar.
Daha yeni geldim oğlum.
Kafa kafa.
Güzel yapmışsın Levent. O arka arkaya on tane fotoğraf gibi var ya.
Ha.
Onu nasıl hangi application'la yaptın?
Nasıl yani? Şeyleri mi hani bir mil beş mil yazıyor. Onları mı diyorsun?
Yok arka arkaya ben de ben de içindeyim diyorsun ya. on beş tane yirmi tane fotoğraf var.
Aa ne? Hangi fotoğraf o ya? Hatırlamıyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İş hayatım.
Instagram'da mı?
Yok. Ha.
Instagram'da mı? Video mu? Tam anlamadım.
Where'd it go and put a sign up?
Ha, onu bizim şey Ayhan yaptı, fotoğrafçı. Böyle bir şeye ihtiyacı varsa hemen yaptırayım. Thank you, thank you. Şey, man, can, can. Tabii canım. Heh. Takalım.
Yap.
Takalım.
Bir bakalım şampiyon.
Allah razı olsun. Ay everybody.
Ya baksana ayaklarını.
Heh. Al, alsana şeyi.
Ne?
Ma madalyonu. Listede ismim var, var acaba? Listede.
Hey, how you doing?
You got the name on the.
Yes. I just need your name.
Levent Ağaoğlu.
Uh, Den- Dennis. Come over here.
Yazsana Levent.
Thank you.
Levent Ağaoğlu sen yaz. Ben kamera çekim yapıyorum.
Let me write his name.
You want to do it nice and neat? And then the time underneath.
Time'ı da söylemiş. Time oradan çıkıyor mu?
Böyle değil mi? Yumuşak gelir değil mi senin işte?
Yok, onlar normal İngilizce yaz. Ag Agaoğlu yaz ha.
Aga, aga mı? C mi? They have in Turkish like a German, they got like line, but you don't need to.
Time'ı da
You can say just G.
Yeah, we only have like American, so.
Yeah, G. Okay.
Okay.
Agaoğlu.
So I'm gonna just rewrite it, make sure I have it right.
L E V E
L E V E N T.
Yep, E N T A G A O G L U.
And then A G A O G.
O G L U. Correct.
And what was his uh, time?
şey time'ı da söyleyelim.
Time kaç?
Ee, beş otuz.
Nerede yazıyor orada?
Orada time yazıyor işte.
Ha, five thirty.
Even?
Even?
Yes.
Yani straight mi?
Yes, evet.
Yep.
So five thirty zero zero.
Beş buçuk ha?
Ha, ha, ha.
Yep, I guess so.
Okay. Thank you.
Thank you brother.
You're welcome.
Öbür tarafa çıktı mı? Büyüklerine çıktı mı? Ha, geldi, yavaş yavaş çıkıyor. Tamam. Of anam. O acayip bir şey ya.
Levent'e bunu denetiyorum. Bu kan akışını
Thank you.
yani kan akışı için iyi geliyormuş.
Ha?
The five kilometers.
Uzaylı oğlum.
No, no.
Sen de yap, yap, yap istiyorsan.
Hı?
Bekleriz yani, sen de yap istiyorsan.
I did here.
Sen iyi diyorsan yaparım.
The five K I did with the team staff.
Lan ben nereye gideceğim? Ee, gerisi?
They made a special
Onları takacaksın. Takayım mı?
Takayım da şeyi nasıl ayarlayacağım bunu?
O işte ona takacaksın.
It was great.
Kendi kendine başlıyor değil mi?
İki taraftan da tak prizleri.
For, for fun, and I think it was a, a race. You, you put a lot of energy. <laughs>
You, you live here in New York?
Uh, I live in New York, but I ran yesterday with the marathon.
Awesome.
Tamam.
Yeah.
Evet.
I came to put you.
Kalkıyor mu? on beş dakika al.
Başladı mı?
Şimdi ama bak o sadece ayakları mı yapıyor?
Yok, çıkacak herhalde yukarı.
Şey bu bak o geri atmış. O nasıl geri attı?
Tamam Levent.
Sorsana.
Yakışıklı.
Tamam, bu mekan da güzelmiş.
Gel abi, şu kartı bak.
Ha, Türk o mu?
Kabak istemiyorsun değil mi? Pide de.
Bir bakayım abi önce.
Gel.
Türk mü bunlar?
Ne olmuş?
Şey burada yok Süleyman. Et var değil mi abi yani? Selamünaleyküm.
Patates var mı, patates kızartması bunlarda?
Patates kızartması da var abi.
Ne var mı?
Ha?
Ne var mı? Patates.
Yok et var mı? Baktım da ya, var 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 var. Hala bitirememişsin.
Tabii tabii var.
Ee, pide de mi istiyorsun şeyde mi devam?
Pide de pide de.
Ha?
Pide de.
Ee, o zaman iki tane şey yapıyorum. Eğer şey istersen gene al.
Oturmayacağız mı? Oturalım ha, oturalım ha.
Oturacağız oturacağız. Hemen devam. Evet evet.
O zaman ben bir açık kartınıza bakabilir miyim?
Kartını bir kartın yanında mı? İşi gücü çekmek abi.
Gidiyoruz, akşamı tamamladık.
Şaftımız kaydı.
Aynen ya, şaftımı ama çok güzel, eğlenceli geçti değil mi? Güzel geçti.
Yorulduk yorulduk. Şehir yoruyor.
Acayip oldu. Bir ara ben orada oturduydum, bayağı muhtar gibiydim.
<laughs>
Gelen geçen bana <laughs> selam veriyordu ya. Karşımda da o dilenci çocuk.
The Plaza, The Plaza Otel'de.
Yok ya, o beni almaya geldiğin yer var ya. Çöp tenekesinin yanında kutu var ya, orada oturuyordum ben.
He. Seni dilenci mi zannettiler? <laughs>
Zannetmediler ama yani her gelen selam veriyordu yani. Yani ben bir one dolar desem alır, atacaklar yani.
Saygı var oğlum, madalya. Madalya var oğlum. <laughs>
Hadi belki de gazi sandılar.
Bu ne kaliteli mi lan bu?
Bilmiyorum. Güzel bir şey ama.
Bu
Ulan bir de altınmış da yanlışlıkla altın yapmışlar, haberleri yok.
yok. Bu da güzel oldu. Bunu iyi yedilik harbi, isim yazılmasın.
Tabii ya. Ya de çocuk işte söyledi abi.
İstersen onu da çek, söyleyeyim buraya.
Ne olmuş?
İzmir'de gittin Mercedes'e atladın ya.
Ha.
Ulan ne ibnesin sen var ya.
Neye atlayacaktım abi?
<laughs> Amcık. <laughs> Bunu hayatımda unutamıyorum ben.
Neye atlayacaktım? Hayır, neye atlayacaktım? Tabii Mercedes atlayacaktım.
Adamla uçmuşum, bir de uçakla geri döneceksin. Ö S S sınavı var. Ulan yavşak. <laughs> Ulan.
Ulan ya şaka.
Ahmet senin yanındaki karıya çakıyorsun galiba.
Yok ya, ona takıldım da o çok bana yok.
Ya siktir git. Ha?
Abi ya geçmiş aradan otuz sene.
Ha.
Yaptıysam yaptım derim. Niye saklayacağım senden?
Yap, yapmadın mı onu?
Yok oğlum, kız yüz verdi de bir şey yaptırmadı, vermedi.
Aa.
O kadar ilgilenmedi.
Harbiden onunla bir şey yapmadın mı?
Yani şımarıklık yaptım, bağladım ama sonrası olmadı.
Ricky. Ricky yaptın mı lan?
Yok oğlum, neresi? Gay miyim lan?
Burası Weehawken.
Bu ne bu?
Weehawken.
Anladın mı ne yani?
Şehrin ismi işte.
Ha.
Şimdi tam böyle girdiği yer.
Muzo bir şey soracağım sana ya. Mesela Uber'cilik yapıyoruz ya böyle sen. Mesela.
Ya bırak ya.
Hayır, Ferrari ile Uber'cilik yapsam. Dur bir dinle.
Ya boş ver, boş. Bunu koyma.
Ferrari ile Uber'cilik yapacağım.
Tamam Levent, tamam.
Ferrari. Adam Uber'i çağırıyor. Ferrari var lan.
Ah Levent. Ah.
Ne diyorsun?
Çok iyi diyorum Levent.
He?
Çok iyi.
Vallahi. Sağ ol, Allah razı olsun arkadaşlar. Uber'cilik yapacağım. Önce Ferrari'yi alayım. Düşünsene YouTube kanalına da koyacaksın. Uber'ci Ferrari'ci diye. Acayip tutar. Bir de oradan gelir olur. Süper olur mesela. Değil mi? Değil mi? Görüyorsun nasıl kıskanıyor Ferrari olacak diye. <laughs> Dalga geç geç. Ulan ben eve gidince ben sana yapacağım biliyorum. Araba al bir tane araba. Çanta taşımak istemiyorum. Çanta taşımak istemiyorum. Bir araba alsana.
Ne arabası?
El arabası ya. Çantayı taşımak istemiyorum.
Sanki beni takip ediyor.
Evet arkadaşlar. Bugünkü yoğunluğumuz bitti.
Biz de bittik.
Evimize geldik.
Biz de bittik.
Aynen biz de bittik. Sonunda eve yüz kilo, yüz metre kala benim çantayı aldı arkadaş. Nazikçe <laughs> taşımaya.
İnanılmaz naziyim.
Bugün Manhattan karşıya gezdik gezdik geldik. Evet merhaba arkadaşlar. Gezmemiz bitti. İşlerimiz vardı. Halledemedik. Başka zaman. Ah, hakikaten şunu almak amma zordu ya. Manhattan manzarası eşliğinde eve geldik. Artık uyumam lazım. Evime başarıyla geldim. Arkadaşlarıma göstereyim. Ekip arkadaşlarım çok mutlu oldu. Ah.